Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiklerinizi yorum bölümünde sormayı unutmayın. Bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı'nın 5. sınıflar için yayınladığı kazanım kavrama testlerinden ikincisini çözmeye devam edeceğiz. Öncelikle birinci soruyla başlayalım. Soruyu çözerken her zaman koyuyla yazılan yerleri okumakla başlıyoruz. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisinde sözcükler yanlış sıralanmıştır? Yukarıda öncüllerimiz var. Birinci ve ikinci sözcük arasında zıt anlamlılık ilişkisi vardır. Yani bu ikisi arasında zıt anlamlılık ilişkisi olacak. Birinci ve üçüncü sözcük arasında eş anlamlılık ilişkisi vardır. Birinci ve üçüncü sözcük bunlar. Bunlar arasında da eş anlamlılık söz konusu olacak. A şıkkına bakalım. Bu ikisi arasında zıt olacak. Bunu biliyorum. Bununla bu arasında, bununla bu arasında da eş olacak. Bunları unutmuyorum. Yarar zarar zıt mı? Evet zıt, sıkıntı yok. Uzak yakın zıt mı? Evet zıt, sıkıntı yok. Yaş kuru zıt mı? Evet zıt, bir sıkıntı yok. Doğal tabii zıt anlamlı değildir arkadaşlar. Bu ikisi arasında eş anlamlılık ilişkisi vardır. Daha ilk bölümden D şıkkı benim cevabım olabilir diyorum. Bir de birinci ve üçüncü sözcükleri karşılaştıralım. Yarar, fayda eş anlamlıdır. Doğru. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Eledim. Uzak, ırak eş anlamlıdır. Doğru. Bunlar arasında hiçbir sıkıntı yoktur. Yaş, ıslak eş anlamlıdır. Bunlar arasında da bir sıkıntı yoktur. Benim aradığım cevap o zaman D şıkkıdır. İkinci soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcükler arası sözcükler eş sesli değildir? Hepsine bakalım. Eş sesli ne demekti? Ne demekti arkadaşlar? Yazılış aynı, anlam farklı demekti. Yazılış dediğim neydi? Ses değil mi? Ben kelimelere ses de diyorum. O yüzden yazılışlara da ses diyebilirdim. A şıkkına bakalım. Kırım hanları ile yapılan görüşme iyi geçmiş. Akşam karanlığında hana ulaştık. İlk cümlede hanları derken Kırım hükümdarları anlamında kullanmış han kelimesini. Ancak ikinci cümlede akşam karanlığında hana ulaştık derken de konaklanacak yer anlamında kullanmış. Yazılışları aynı, anlamları farklı. Bu yüzden bunlar eş seslidir. A şıkkı benim cevabım değil.
B'yi atladım, C'ye geçtim. Yarışmada iki kişiyi birden mat ettim. Çocuk odasındaki duvarların rengi çok mat olmuş. Çocuk odasındaki duvarların rengi çok mat olmuş derken burada parlak olmayan anlamında kullanmış mat kelimesini. İlk cümlede ise yarışmada iki kişiyi birden mat ettim derkense buradan yendim anlamında. Yani satrançtaki şah mat olayı gibi. Bu da benim cevabım olamaz. Eş sesli olarak kullanılmış yani. D şıkkına bakıyorum. Gurbet elde başına bir hal gelmesin. Eline bir kitap alıp koltuğa yavaşça oturdu. Gurbet elde derken gurbet şehirde anlamında. Şehir, el, il bunlar hep birbirinin eş anlamlısı olan şeylerdir. Yani buradaki el, şehir, gurbet, memleket anlamında kullanılmış. İkinci cümlede ise eline bir kitap alıp koltuğa yavaşça oturdu. Buradaki el kelimesi ise bildiğimiz beş parmaktan oluşan bir eli ifade etmektedir. Yani burada da eş sesli kullanılmıştır. En son olarak B şıkkına bakalım. Bizim kır evinde büyük bir kütüphane var. Burada kır derken kır ne? Doğa evi, işte çayırların, çimenlerin arasında olan bir ev anlamında kullanılmış. Yani kır burada kırlık, çayırlık, yer anlamında kullanılmış. İkinci cümleye bakıyorum. Ara sıra kır kokuları getiren bir rüzgar esiyor. Burada da kır yine aynı, işte kır olan bir yer, çayır olan bir yer anlamında kullanılmış. Yani bunlar birbirlerinin aynı olarak kullanılmış. Aralarında eş seslilik yoktur. Benim aradığımda neydi? Eş sesli değildir diyor. O yüzden cevabım Bursa. Üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Yine koyu olan yeri okuyorum önce. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi anlamca diğerlerinden farklıdır? Önce metni okuyalım. Gece konaklamalı bir kamp, dinginliği ve huzuru bulmak adına mükemmel bir etkinliktir. Anadolu toprakları bu etkinlik için son derece elverişlidir. Dört mevsim kamp yapmaya müsait dağlarımız, yaylalarımız, göl kenarlarımız ve sahillerimiz var. Her türlü deneyim seviyesine uygun kamp rotalarımız sizleri bekliyor. Şimdi altı çizili sözcüklere bakacağım.
Mükemmel, elverişli, müsait, uygun. Sondan başa doğru gidersem uygun ve müsait birbiriyle aynı anlamda kullanılmış. Müsait, elverişli, bunlar üçü birbiriyle anlamlıdır. Elverişli, müsait, uygun. Hepsi birbirinin hemen hemen aynı anlamlara gelmektedir. Ama mükemmel eşit şeyler arasında, yani benzer özellikleri olan şeyler arasındaki en iyiyi ifade eder. O yüzden benim aradığım cevap A şıkkıdır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde zıt anlamlı sözcükler kullanılmamıştır? Hemen bakalım. A şıkkında dost için ölmeli, düşman için dirilmeli. Dost, düşman birbiriyle zıt anlamlı. B şıkkına bakalım. Akıllı söylemeden düşünür, akılsız düşünmeden söyler. Bunlar benim kafamı karıştırabilir. Bunlar bir dursun. Akıllı ve akılsız kelimesi. C şıkkına baktım arkadaşlar. Kötülük her kişinin kârı, iyilik er kişinin kârı. İyilik, kötülük birbiriyle zıt anlamlı, eledim. Denizli'ye baktım. Alçak yerde yatma sel alır, yüksek yerde yatma yel alır. Yüksek, alçak birbirinin zıttı. D'yi de eledim. Arkadaşlar, sizin kafanızı karıştırabilecek olan B şıkkına bakalım. Akıllı ve akılsız birbirinin zıt anlamlısı mıdır acaba? Biz akıllı kelimesinin zıt anlamlısının deli olduğunu biliyoruz. Ancak akılsız bizim kafamızı her zaman karıştırıyor. Şuradaki sız eki acaba akıllı olmayan anlamını karşılarsa zıt anlamlısı olur mu diye düşünüyorum. Ben zıt anlamlı kelimelerden biliyorum ki bir kelimenin olumsuzu onun zıt anlamlısı olamaz. Burada da sız eki kelimelere olumsuzluk anlamı katıyor arkadaşlar. O yüzden akıllı ve akılsız birbirinin zıt anlamlısı değildir. Bu hataya düşmeyin. Beşinci soruya baktım. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin eş anlamlısı değildir? Şimdi bakalım. Kabiliyetli kelimesinin altını çizmiş, hediye kelimesinin altını çizmiş, uyarı kelimesinin altını çizmiş, erken kelimesinin altını çizmiş. Kabiliyetli ve yetenekli birbirinin eş anlamlısıdır. Eledim.
Hediye ve armağan birbirinin eş anlamlısıdır. Eledim. Uyarı ve ikaz birbirinin eş anlamlısıdır. Eledim. Ancak arkadaşlar erken ve çabuk birbirinin eş anlamlısı değildir. Çabuk kelimesinin eş anlamlısı ne olabilir? Acele olabilir. İvedi bir şekilde olabilir. Ama erken bunun eş anlamlısı olamaz. Geçiyoruz 6. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin eş seslisinin anlamı değildir? Herhangi birinin eş seslisinin anlamı değildir diyor. Herhangi birinin yani bunların eş seslilerini bulacağım. Aşağıdakilerden hangisi onu karşılamayacak? Şimdi A şıkkı, önce bir cümlelerimizi okuyalım. Soba borusundaki kurumu temizlerken elleri kapkara olmuştu. Kurum kelimesini yani kömür artığı, kömür pisliği anlamındaki kurum. Bir de ne vardı? Kurum, kuruluştaki kurum vardı değil mi? İkinci cümleye baktım. En son dedesi ve babaannesi sağ iken köye gelmişlerdi. Sağ burada ne? Ölünün zıttı anlamında, yani hayatta anlamında kullanılmış. Bir de sağ yön olarak sağ vardı. Yön olarak sağ var. Yön olarak sağ bunun eş seslisidir. C şıkkına baktım. Çocuklar denize girip yüzmek için can atıyorlar. Yüzmek burada suda ilerlemek, suda balık gibi yüzmek anlamında kullanılmış. Eş seslisi olarak ne olabilir? Derisini yüzmek olabilir arkadaşlar. Gözlerinden kırları artan sakalına bir iki damla yaş düştü. Yaş burada ıslak anlamında kullanılmış. Bir de ömür. Her sene aldığımız yaş anlamı vardır yaş kelimesinin. Bu da eş seslisidir zaten. Bakalım. Derisini çıkarmak, derisini soymak demiş A şıkkında. Burada yüzmek kelimesinin eş seslisine ne demiştik? Derisini yüzmek. Evet, bunu karşılıyor. A şıkkını eledim. B'ye baktım. Vücutta kalbin bulunduğu tarafın karşısında olan sol karşıtı. Sağ, yön olarak sağı söylemiştik. Bu da bunu karşılıyor. Eledim.
C'ye baktım. Doğuştan beri geçen ve yıl birimi ile ölçülen zaman nedir? Yaş. Yaşın eş seslisinin anlamı. C'yi de eledim arkadaşlar. D şıkkına bakıyorum. Ocak bacalarında biriken veya çevrede savrulan kalın iz. Benim kurumun gerçek, yani burada kullanılan anlamı kurum kelimesinin D şıkkındaki. Oysa bana eş seslisinin anlamını veriyordu. O yüzden benim aradığım cevap D şıkkıdır. 7. soruya geçiyorum arkadaşlar. Bu dörtlükte geçen ruh sözcüğü aşağıdakilerden hangisine benzetilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar benzetme dediğimiz zaman aklımıza ne gelir? Söz sanatları. Bizim bilmemiz gereken söz sanatları nedir? 1. Kişileştirme, yani diğer adıyla teşhis. 2 nedir? Konuşturma, diğer adıyla intak. Sonra ne vardır? Tezat, diğer adıyla zıtlık, karşıtlık vardır. 4 ne vardır? Benzetme vardır. Diğer adı teşbihtir ama gerek yok burada öğrenmemize. Benim bu soru için ilgilenmem gereken budur. Beşinci olarak ne vardır? Abartma, diğer adıyla mübalağa. Şimdilik bunları bilseniz, bunları hatırlasanız, ben bunları görmüştüm diye aklınızdan geçirseniz bizim için yeterli olacaktır. Şimdi ben benzetme ile ilgileneceğim. Benzetme neydi? Özellik bakımından güçsüz olanın güçlü olanla karşılaştırılması, yani güçlü olana benzetilmesi, adı üstünde bir şey aslında arkadaşlar. Mesela aslan gibi kuvvetli çocuk. Normalde özellik açısından bir aslan çocuktan tabii ki güçlüdür. Ama çocuk aslana benzetilerek onun bu özelliğe çok sahip olduğunu ifade etmeye çalışılmış, ifade etmek istenmiştir arkadaşlar. Tekrar sorumuza dönelim bu kısa bilgiden sonra. Bu dörtlükte geçen ruh sözcüğü aşağıdakilerden hangisine benzetilmiştir? Kalbim al renkli bir çiçek, ruhum üstündeki böcek, ruhum üstündeki böcek. Size sevgim büyük gerçek, renk renk kokulu çiçekler. Ruhum üstündeki böcek diyor. Yani ruh bir böceğe benzetiliyor arkadaşlar, değil mi?
Cevabım o zaman A şıkkıdır. Peki ben size şunu sorayım bu dörtlük için. Birinci mısrada, yani diğer adıyla birinci dizede kalp neye benzetilmiştir? Kalp bir çiçeğe benzetilmiştir. Al renkli bir çiçeğe benzetilmiştir. Kalbim al renkli bir çiçek diyor. Kalp çiçeğe benzetilmiştir. Evet. 8. soruya geçelim. Bu dörtlükte kişileştirilen unsur aşağıdakilerden hangisidir? Az önce söyledim. Söz sanatlarımdan bir tanesi de kişileştirmeydi. Neydi kişileştirme? İnsan dışındaki varlıklara, canlı ve cansız fark etmez, İnsanlara ait özellikleri vermektir arkadaşlar. Mesela bulutlar ağlıyordu. Güneş çok mutluydu. Bulutlar neşeliydi. Ağaç eğleniyordu gibi. İnsanlara ait olan özellikleri insan dışındaki varlıklara verme söz sanatına ben ne diyormuşum? Kişileştirme diyormuşum. Zaten adı üstünde. Kişi ne demektir? Biz hayvanlara, cansızlara kişi asla demeyiz. Kişi insanları ifade eder bizim dilimizde. Yani insanlaştırma da diyebiliriz bu söz sanatına. Tekrar soruya dönelim bu kısa bilgiden sonra. Bu dörtlükte kişileştirilen unsur aşağıdakilerden hangisidir? Güneş ufuklara saplarken mızrak, şehirlerden uzak, köylerden uzak. Geçmiş günlerimi hep unutarak süslü rüyalara dalasım gelir. Şimdi hemen benim gözüme ilk mısra ilişti. Güneş ufuklara saplarken mızrak. Saplarken diyor. Bir şeyi, bir bıçağı bir yere saplamak, bir kalemi bir yere saplamak, mızrağı, kılıcı bir yere saplamak insanların yapabileceği davranışlardır. Güneş asla böyle bir şeyi normal hayatta yapamaz. Ancak şiirlerde, edebiyatta söz sanatlarıyla diğer varlıklara bunlar insanlara ait özellikler yaptırılır arkadaşlar. Burada da güneşe mızrak saplatılmıştır. Yani güneş kişileştirilmiş. Güneşi kişileştirmişler. Soruda da bana ne demişti? Bu dörtlükte kişileştirilen unsur aşağıdakilerden hangisidir? Güneş. 9. sorumuz.
Aşağıdaki dizelerden hangisinde kişileştirme vardır? Arkadaşlar yani her soruda kişileştirmeye bir atıf çıktığına göre kişileştirme benim için önemli bir söz sanatıdır diyebilirim. Kişileştirme vardır diyor hangisinde? Ah bu türküler, köy türküleri, mis gibi insan kokar, mis gibi toprak. Bahçemde çiçekler açsın hep böyle, gül eksik olmasın vazondan. Akşam rüzgarları der ki Ali'ye, gözler ileriye, gönül ileriye. Ateşin yeni bulunduğu çağlarda yine böyle yanardı bu lambalar. Şimdi C şıkkı benim gözüme burada çarptı. Arkadaşlar, akşam rüzgarları der ki Ali'ye diyor. Akşam rüzgarları Ali'ye bir şeyler söylüyor. Normalde konuşmak, bir şeyler söylemek kimlere ait bir özelliktir? İnsanlara ait bir özelliktir arkadaşlar. O yüzden kişileştirme olan dizelerim C şıkkında verilmiştir. Ancak benim şunu unutmamam gerekiyor kişileştirme konusunun altında. Kişileştirme yani teşhis bir ana başlıksa bunun alt başlığı nedir? Konuşturma, diğer adıyla intak. Şu şekilde de ifade edebilirim arkadaşlar. İntak bu kadarsa konuşturma. İntak sadece küçük olan alan, ancak konuşturma hepsini kapsayan, pardon konuşturma değil, şurası kişileştirme olacaktı. Kişileştirme. Yani konuşturma küçük bir alanı kapsarken kişileştirme daha büyük bir alanı kapsar. Yani her konuşturma aslında bir kişileştirmedir. Ancak her kişileştirme bir konuşturma değildir. Buna dikkat etmek gerekir sevgili arkadaşlar. 10. sorumuza geçelim. Bu dörtlükte yer alan benzetmenin benzeyen ve benzetilen unsurları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım sorumuza. Gideceksin buralardan gün gelecek, yavaş yavaş kaybolacak bindiğin tren. Eriyen karlar gibi içinden bütün sıkıntıların akıp gidecek. Eriyen karlar gibi içinden bütün sıkıntıların akıp gidecek. Sıkıntılar kimler gibi akıp gidecekmiş? Karlar. Yani sıkıntı neye benzetilmiştir? Karlara. Kendisine benzetilen nedir?
Benzetilen karlardır. Benzeyen kimdir? Sıkıntıdır. O zaman benim aradığım cevap sıkıntı ve kar. Denizli. 11. soruya geldik arkadaşlar. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Uçsuz bucaksız köylerimizde kuşlar gibi her sabah çocuklar size uçar. Ama küçük, ama büyüyen, ama güleç, alın benim gönlümden de o kadar. İkilemeler kullanılmıştır diyor. İkilemeler neydi arkadaşlar? Aynı sözlerin ya da birbirlerine anlamca yakın veya uzak, zıt sözcüklerin tekrarlanmasıyla anlamın pekiştirildiği kelime gruplarıydı. Burada uçsuz bucaksız bir ikilemedir. İkileme kullanılmış. Güleç sözcüğü mecaz anlamda kullanılmış. Bu bir dursun. Şöyle bir şey koyalım yanına. C şıkkına bakalım. Benzetme sanatından yararlanılmıştır. Hemen şiiri tekrar okuyalım. Uçsuz bucaksız köylerimizde kuşlar gibi. Kuşlar gibi demiş. Zaten burada benzetme yaptığı çok açık. Zaten gibi edatım benim benzetme edatıydı. Benzetme sanatından yararlanmış. Doğru. D'ye baktım. Eş sesli sözcüğe yer verilmiştir. Hemen şurada benim kelimesi var. Çok önemli. Ben, bir kişi olan ben var. Bir de yüzümüzde, kolumuzda, vücudumuzda çıkan ben var. Yani eş sesli bir sözcüğe yer verilmiş. Ancak ama küçük, ama büyüyen, ama güleç derken güleç anlamın, yani gerçek anlamında kullanılmıştır. Burada mecaz anlamda kullanılmamıştır. Son sorumuza gelecek olursak 12. ve son sorumuz. Buna göre demiş, aşağıdakilerden hangisi numaralanmış cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin yerine kullanılamaz? Yani herhangi birinin Türkçe karşılığı ya da eş anlamlısı değildir diyor arkadaşlar. Yukarıdaki metni okuyalım. Ahsen yabancı dillerden alınmış, dilimize henüz yerleşmemiş sözcüklerin Türkçe karşılıklarını kullanmak istemektedir. Evet, aşağıda cümleler var ve altı çizili kelimeler var.
Birinci cümlem, bu metodu gözden geçirmemiz gerekiyor. İkinci cümlem, blender alırsak işimiz çok kolaylaşacak. Üçüncü cümlem, şov yapmaya devam ederse uyaralım. Dördüncü cümlem, virajı geçince sağda bir konak var. Metot, blender, show, viraj kelimeleri. Sondan başlayalım arkadaşlar. Viraj kelimesinin yerine ben dönemeç kelimesini çok rahat kullanabilirim. Viraj diyebilirim. Sonra bakıyorum, show kelimesinin yerine gösteri kelimesini kullanabilirim. Çok rahat. Blender kelimesinin yerine karıştırıcı kelimesini kullanabilirim. Blender mutfaklarda kullanılan, gerçekten de karıştırmaya yarayan, yiyecekleri, içecekleri karıştırmaya yarayan bir alettir arkadaşlar. Ancak metot kelimesinin anlamı nedir? Yöntem demektir arkadaşlar. Metot kelimesinin yerine kural değil, yöntem kelimesini kullanabilirim. O yüzden benim aradığım cevap C şıkkıdır. Arkadaşlar, testimiz burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiklerinizi yorum bölümünde sormayı unutmayın. Videolarımız devam edecektir. İyi günler.